Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir serisine hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte Çek Cumhuriyeti oynayacağız dostlarım. Çek Cumhuriyeti'nde Morava'yı kurmaya çalışacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek isterseniz yavaştan oyunumuza başlayalım dostlarım. Buradan İzlanda'yı kaldırıyorum ve görüyorsunuz ki bir milyon yirmi beş binlik bir nüfusumuz varken altmış iki bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Arkadaşlar bu arada oyunumuza başlamadan önce dün biliyorsunuz ki oyuna çok büyük bir güncelleme geldi. Yaklaşık on üç nokta üç üç kilobaytlık bir güncelleme sonrasında oyunda neler değişti hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Eee... Oyunda hiçbir şey değişmedi. <laughs> Kısaca bu şekilde özetleyecek olursak oyunda hiçbir şey değiştirmemiş arkadaşlar. Sadece sistemsel bir düzenleme getirmiş. Onu da size diyebilirim ki Lucas'ın bence ölmediğini buradan anlayabiliriz dostlarım. Şimdi sekiz bin üç yüz askerimi sileceğim ve daha sonrasında ise görüyorsunuz ki dost medeniyeti olarak İspanya, Polonya, Almanya, Fransa ve Portekiz ile dost medeniyeti olarak başlıyoruz arkadaşlar ve ittifaklarımız mevcut durumda. Diplomasiye bastığım anda görüyorsunuz ki şekillendir Çekoslovakya, şekillendir Büyük Moravya adında bir devleti formlayabiliyorsunuz dostlarım. Eğer oyunu Steam'den aldıysanız bunun Steam başarımını da alabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Dilerseniz oyunumuza biz yavaştan başlayalım. Öncelik olarak Almanya ve Polonya'dan topraklarımızı almamız gerekiyor. Lakin onlara şimdilik bulaşılmayacağı için arkadaşlar biz alttaki Slovakya, Avusturya ve Macarları topraklarımıza katalım. Ee, inşallah bakalım başarılı oluruz diyerek isterseniz yavaştan oyunumuza başlayalım. Ee, öncelik olarak arkadaşlar şöyle bir diplomasimize bakacak olursak altmış iki bin ekonomi bence biz bir arttırmamız gerekiyor. Arttırabilirsek eğer bence başarılı olabiliriz. Arkadaşlar bu arada yan kanalım linki açıklama ve yorumlar kısmında mevcut. Eğer isterseniz oradan da beni takip edebilirsiniz dostlarım. Orada Hearts of Iron dört, The Walking Dead falan, Dying Light gibi birçok oyunu atmaya çalışıyorum. E, elli bir bin paramızı şöyle yetmiş bin yaptığım anda direkt olarak Slovakya'ya savaşımızı ilan edeceğim. Zaten bana karşı gücü yetmeyecektir. Ee, şöyle hemen askerlerimizi basalım. Güzel, en azından oyuna bir güncelleme geldi. Bunda bu mutluluğu da yaşayabilirim artık. Demek ki oyuna yavaş yavaş arkadaşlar güncelleme gelecek anlamına geliyor bu. otuz dört bin ekonomisi var. Benim ise altmış bir bin. Yani altmış iki bin ekonomi varken altmış bir bine düşmüş. Neden düşmüş bilmiyorum ama ben bu adama savaş açmadan önce tabii ki de bir ittifaktan kovma meselesini yapmam lazım arkadaşlar. Turumuzu bir kere geçiyorum ve direkt olarak savaşımızı ilan ediyorum. Zaten beni yenemeyecektir. Yenmesi için öncelik olarak kırk fırın ekmek yemesi lazım arkadaşlar. Bu arada bu Slovakya topraklarımıza kattığımız an e, Çekoslovakya'nın kendi öz topraklarını alabiliyorsunuz dostlarım. Onu da size söyleyeyim. Evet, şimdi askerlerimle birlikte buralardan ilerleyeceğim. Slovakya'yı hemen bir dağıtalım. Evet, gayet güzel oldu. Şuna karşı savaşa katıl. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne karşı beni savaşa çağırıyor ittifakçı devletleri. Tabii ki de hiçbirisine gitmeyeceğim arkadaşlar. Gittiğim takdirde e, yani benim olmayan topra-, işim olmayan topraklarda benim ne işim var değil mi? Hemen bu şekilde eğer düşünürsek. altı binlik askerimizi şöyle bir silelim. Daha sonrasında barış yapmak üzere abimiz hemen asimilasyonu yapmak üzere arkadaşlar barışlarımızı yollayalım. Bu arada çarşamba ve perşembe günleri artık arkadaşlar Kuruluş Osman ve Barbaros Hayrettin Paşa'nın dizileri var arkadaşlar. Sizlere de iyi seyirler dilerim. Ben de izleyeceğim kardeşim. Çarşamba perşembe bu arada Twitch'te yayın falan yok. Onu da haberini vereyim sizlere. Şimdi diplomasimize bakalım. Görüyorsunuz ki altmış bir binden seksen bir bine kadar çıkmış durumda arkadaşlar. Lakin hedefimiz yüz bin, daha sonrasında iki yüz bin, daha sonrasında beş yüz bin olarak düşünüyorum. Ee, bu arada bu serinin devamı için aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve siz beğendiğiniz takdirde ikinci bölümde atacağım. Merak etmeyin.
Asimilasyonumuzu yapalım. Ee, Slovakya'ya karşı savaş ilan edeceğim biraz sonra. Yeniden küçük bir devlet topraklarını almamız için savaşlarımızı ilan etmemiz gerekiyor. O yüzden biraz tur geçelim. Sağ üstten oyunumuzu hızlandırıyorum. Arkadaşlar inşallah okulunuz güzel gidiyordur. İnşallah sınavlarınız, gelici, gireceğiniz sınavlar size e, motive edecek düzeyde gelir. E, yani yüksek alırız inşallah. Alırsınız. Neyse. Onu zaten ileriki safhalarda sohbetlerimizi ederiz güzel bir şekilde. Şimdi Slovakya'ya yeniden savaş açmak üzere arkadaşlar askerlerimizi bastım. Hemen savaşımızı ilan edelim. Slovakya kimmiş ya? Gel bakayım gel. Şöyle toparlıyorum buraları. Büyük Moravya diye adlı devleti kuracağım. Bu arada ben bunu Çekoslovakya oynayana kadar kimse bilmediğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam arkadaşlar. on dört bin askeri şöyle çekelim. Hatta bunları silelim abi. Şimdi hemen asimilasyonu yapalım. Güzel abi, asimilasyonları bitirelim ki sıkıntı kalmasın. Evet, şöyle bakacak olursak Çekoslovakya formlamak için bir de şu Ukrayna'dan şurası lazım ama oraları alırız, merak etmeyin arkadaşlar. Oralar da bizim olacak en yakın zamanda. Ee, şöyle oyunumuzu geçiştiriyorum. Ben bu arada bu oyuna bu arada kafa dağıtmak için giriyorum arkadaşlar. Yani sadece sizle video çekeceğim zaman giriyorum. Onun dışında zamanı genelde başka oyunlarda geçiyor veya yayınlarda geçtiği için. Yani size de öneririm. Bence arada sırada girin arkadaşlar oyuna. Yani sıkılıyorsunuz bir zaman sonra. Biliyorsunuz son eventler falan olmayınca daha da sıkıcı oluyor. Evet, şu an işimizi bitirdik. Şu an Çekoslovakya'nın has topraklarına yavaş yavaş dönüşüyoruz. Lakin sınırımızdaki Almanya ve Polonya'dan toprak alabilmemiz için öncelik olarak e, Almanya ne yapmış ya? Almanya yine Polonya'dan toprak almış arkadaşlar. Sanırsam ultimatom yolladı. Ultimatomu da kabul etti. O ultimatom sonucunda böyle bir sonuç çıktı ortaya arkadaşlar ortaya. yüz otuz dört bin ekonomisi varken benim doksan iki bin. O yüzden benim etrafta biraz da ekonomi toparlamam lazım. Aralarındaki farkı seksen dört bin, yüz on dört bin. Tamam, seksen dört bine savaş açabiliriz. seksen dört bin bizim için ideal. O yüzden hemen sağ üstten turlarımızı hızlandırıyorum arkadaşlar. beş x hızında e, yüz bin para bize yeter. Zaten bu adam almaya yüz bin para bize yetecektir. Burayı aldığım anda aşağıdaki küçük Bal-, Bal-, Balkan ülkelerinin topraklarıma katabilirim. yüz bin parayı bekliyorum. Hatta gelin yüz yirmi bin yapalım. yüz yirmi bin bize yeter de artar bile. Bu arada Macarları topraklarıma kattığım anda arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Ülkemizi geliştireceğim. seksen beş bine doksan iki bin. Evet. Şu an bu kadar asker yeter mi? Bence yeter. yüz elli bin yapalım mı? Ne olur ne olmaz. Tamam. yüz kırk sekiz bin de yaptım. Arkadaşlar açıklama kısmında Instagram ve e, Steam linkim var. Eğer Steam'den arkadaş eklemek istiyorsanız tüm istekleri kabul ediyorum dostlarım. Bilginiz olsun. İsterseniz istek yollayabilirsiniz. Yan kanalımda açıklama kısmında yine linkim mevcut. Oradan da bir istek atarsınız. Abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi şöyle ilerleyelim. Buraları şöyle bir toparlamak istiyorum. Gel bakalım. Çekoslovakya için değil. Büyük Moravia için elimden geleni yapacağım. Merak etmeyin. Şu an adama gücümüz yetiyor. Lakin arkadaşlar belki burada bir güç yetmememiz olabilir. Ama elimden geldiğince merak etmeyin. Almaya çalışacağım. Evet, şimdi şuraya asker yığabilir. Oraya da asker çekelim.
Azıcık da bunlar buraya. Tamamdır. Bu savaşımız bitti. Hemen askerleri geri toparlıyorum. Ee, şöyle toparla bakalım. Bu arada bu askerleri burada temizlemeyeceğim. Ters etmeyeceğim. Burada. Prague'de ters edeceğim arkadaşlar. Çünkü Prague'nin nüfusu azalıyor. Bakın kaç nüfusumuz var lan bizim? yüz elli üç bin. yüz elli beş bin oldu, gördünüz mü? Ne kadar çok büyük bir artış. Ee, barış müzakereleri. Gel bakalım. Macaristan'ın yarısını alabiliyorum fark ettiyseniz ki. Lakin bana da zaten burası lazımdı. Ben de o yüzden bu tarafını barışını yaptım dostlarım. Buradan artık Balkan ülkelerini, küçük Balkan ülkelerini toparlamaya başlayabiliriz inşallah. Asimilasyonlara paramız yetmediği için biraz para biriktirmemiz gerekecek. Görüyorsunuz ki sekizde hala asimilasyon yapamıyoruz. Tamamdır. Asimilasyonumuzu hallettik. Şimdi alt taraftaki toprakları toplamaya başlamadan önce arkadaşlar ufak bir kendimizi geliştirelim. Teknoloji haritasında bayağı bir geride olduğumuz için biraz güçlenmemiz gerekiyor açıkçası. Daha sonra zaten Macarları yeniden topraklarımıza katarız, merak etmeyin. Şimdi teknoloji ağacımıza bakacak olursak sıfır nokta kırk dokuz. Gelin bunu biz sıfır nokta altmış yapalım. Ee, sıfır nokta kırk dokuz, sıfır nokta elli olur mu lan? Arkadaşlar görüyorsunuz ki çok yavaş artıyor. Günlük gelirimiz zaten denk bile değil. sıfır nokta elli oldu, gayet güzel. Büyük Moravya. Yani buraları <laughs> toparlamamız lazım ama Almanya biraz bizim için... Zaten Almanya biraz sonra Nazi Almanya'sını formlayacak. Eğer formlarlarsa ittifaktan otomatikman çıkıyorlar. E, biz de ona mensup hemen savaşımızı ilan eder alırız arkadaşlar, merak etmeyin. Evet, teknoloji puanlarımız geliyor. Ben biraz araştırmaya vereceğim. Ordu bakımına vermediğimiz için bu arada hayvan gibi asker basıyoruz ve yani on bin asker basmamıza rağmen yüz bin dukat ödüyoruz arkadaşlar. Bunu çözeceğim, merak etmeyin. Ee, şöyle biraz para basalım. Paramızı yiyelim pardon. Araştırmaları şöyle kapatıyorum ve görüyorsunuz ki üç bin dokuz yüz elli, hatta bir daha verirsem üç bin dokuz yüz elli üç oldu. Evet, artıyor. Biraz daha kendimizi geliştirebilir miyiz? Evet, geliştirebiliriz. Şuna bakarsanız sıfır nokta elli iki. Ama gelin ilk önce Macarları bir topraklarımıza katalım arkadaşlar. Macarlardan gelen ekonomi sayesinde büyük bir ihtimal artık araştırma puanımız da ona denk olacaktır. Evet, görüyorsunuz ki para bitiyor hemen. Hemen para bitiyor. Dayanmıyor para. Şöyle hemen savaş ilan ediyorum. Arkadaşlar bu arada bu serinin devam için aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayınız dostlarım. Her, be-, her beğeni bu videonun, bu serinin devamı. Belki de tek bölüm bile olabilir. on altı sıfırda zaten insanlar evde olmadığı için otomatikman videolar az izleniyor ama yirmi çift sıfırda attığım videolar çok izleniyor biliyorsunuz ki. Ona uygun bir şey yapmaya çalışacağım, merak etmeyin. Tamam, talepleri gönder. Evet, mis gibi oldu. Şimdi yapacağımız iş, ilk önce asimilasyonları karşılayalım. Daha sonrasında ise arkadaşlar sağ üstten hemen turumuzu hızlandıracağım. Çünkü artık bize biraz para lazım. Parayı da tabii ki de nereden takdim edeceğiz? Ee, parayı basacağız. Sonrasında araştırma harcayacağız. Araştırmadan gelen parayla da kendimizi geçindireceğiz arkadaşlar. Şu an günlük gelirimiz fark ettiyseniz ki dört bin, e, dört bin yüz, iki yüz hatta. dört, dört bin değil de bana on bin yeter bak. Hadi bakayım rekor yapalım. Bu bölüm on bin yapalım arkadaşlar günlük gelirimizi. Şu an iki yüz bin yapmak üzereyiz. iki yüz bin oldu. Evet, şimdi hemen araştırmaya puan harcıyorum. Pardon, yatırımları harcadım. Araştırmaları şöyle açalım. Evet, günde e, bana bayağı bir savaş devlet savaş şeyi yolluyor bana. Gelmiyorum kardeşim. Arkadaşlar bizim mekanın sahipleri bana diyor ki gel diyor savaşa gel. Ben de diyorum hayır diyorum.
Evet, artık teknoloji puanımız hızlı gelmeye başladı fark ettiyseniz ki. Şöyle bir bakalım. Hatta aa, Nazi Almanya'sı korunmuş. Nazi Almanya'sı o zaman ittifaktan çıkmıştır. Yok, daha çıkmamış. Çıkacak inşallah. <laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle bakalım. E, sıfır nokta elli dört. Ben biraz paramı bitirmeye çalışıyorum. Hatta biraz da yatırımlar açalım ki. Evet, günlük beş bin dukat gidiyor bizden. Gayet güzel. sıfır nokta elli beş oldu. Bu bölüm söz verdiğim üzere sıfır nokta altmışın üzerine çıkacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Çıktığımız takdirde zaten diğer devletlere karşı daha da güçlü olacağımızı düşünüyorum. Artık şu an bu arada Polonya'ya savaş açabilirim. Polonya'dan aldığım ekonomi sayesinde Almanlara da belki girebilirim. Yani şu an zaten ba-, şeye çalıştığım için arkadaşlar, Avrupa Birliği'nde olduğum için bana kolay kolay savaş açacak devlet tanımıyorum ben. üç yıldızımız var. Evet, şunları da buna vereceğim. Evet, ordu bakımından biraz kıstık. Şimdi arkadaşlar Polonya gelin savaş açalım. yüz yetmiş sekiz bin. Ama önce bir yüz yetmiş sekiz bin değil, yüz seksen bin benim için yeterli bile abi. Evet, yüz seksen bin. Şunu şöyle kıs. Şimdi para basacağım. Yeniden paramızı basalım. yüz elli bin para bana yeter de artar bile bu arada. Polonya ittifaktan atıp savaş açmak için. Evet, yetti bile. İttifaktan atmadan önce bir asker basalım. Basıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz ki yani şu kadar asker neye mal oldu fark ettiniz mi? Keşke iki yüz bin para basaydık ya. Şimdi elli bin daha basacağız. Bekleyeceğiz arkadaşlar. elli bin paramız olsun. Evet, elli bine az kaldı. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlarıma teşekkür ederim. yüz bin yapmaya karar verdim dostlarım. Evet. Oyunumuz sev aldı. Yan kanala sonra The Walking Dead ikinci sezona başladık ya. Yani ona başlayamamın sebebi bu arada ben üç ay önce biliyorsunuz ki eski ekran kartıma video çektiğim için arkadaşlar, yayın yaptığım için bayağı bir zorluyordu beni. Kasıyordu bilgisayar. Onu da düzelttik artık. Dying Light gibi, Red Dead Redemption gibi artık yayınları otomatikman yapabiliyoruz arkadaşlar. E, otuz üç bin ekonomi şöyle bir dağıtıyorum. Askeri pardon. Şöyle dağıt bakalım abi. Yan kanalı bu arada Hearts of Iron dört ve diğer oyunlar üzerine haberiniz olsun. Bu o yan kanal daha çok sarıyor arkadaşlar. Yani size takip etmenizi kesinlikle öneririm. Biz bu adam ittifaktan attık değil mi ya? Vallahi atmadıysak sıkıntı büyük. Attıysak yine iyi. Hayır arkadaşlar şöyle bir biraz asker paylaştıracağım. Reis savunma yaptığı için sıkıntı oluyor. Ee, ama savunmasını çözeceğim, merak etmeyin. Alıyorum abi. iki bin yüz doksan dokuz. Alıyorum, güzel. Buralar çok temiz bir şekilde it-, itilecek ve buralar benim olacak. dokuz yüz on beş, sekiz bin sekiz yüz seksen iki. Dünkü bazı arkadaşlar dünkü Age of History güncelleme geldi videosunu clickbait zannetmişler. Arkadaşlar clickbait falan değil. E, zaten orada güncelleme geçmişini gösterdim. Adam güncelleme getirmiş ama sistemsel bakımdan bir güncelleme getirmiş. Büyük ihtimal orada bir bug falan çözmüş olabilir. E, demek ki bu da demek oluyor ki Lucas'ın yaşadığı anlamına geliyor. Belki de bu sene içinde bir Age of History üç vakası görebiliriz dostlar. Görürsek çok güzel olur. Görmezsek üzülürüm.
Artık zamanı geldi çünkü iki bin on sekize çıkardı. Age of History biri de iki sene önce mi çıkarmıştı? Şu an ikinci senesine giriyoruz arkadaşlar. Age of History üç için çıkması gereken bir süre zarfındayız. Eğer çıkarsa çok güzel olacak ya. on iki bin sekiz yüz seksen üç. Tamam. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. iki yüz elli bir bin ekonomimiz oldu arkadaşlar. Lakin Alman bir Alman değiliz. Alman olabilmek için önce bir teknoloji puanından, daha sonrasında ise ekonomiden yakalamamız lazım ve nüfustan da aynı şekilde yakalamamız gerekiyor arkadaşlar. Oy oy holy. Bu ne lan? Evet arkadaşlar, tüm cemaatler toplanmış. Almanlar bu arada kolay yıkılır, merak etmeyin. Şu an Almanlardan almam gereken bir toprak var. Ama arkada alamıyorum çünkü çok güçlüler. Nasıl almayı görüyor musun? Sınırımda çok büyük yerleşke kurmuş durumdalar. Alabilmek için önce alttaki devletleri de bir toparlamak gerektiğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden biraz da şey basacağım. Araştırma. Zaten onlar yarısı Avrupa Birliği ülkesi olduğu için bize fazla bir zarar olmaz, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar yine beni savaşa çağır. Gelmiyorum kardeşim ben. Arkadaşlar ben gelmiyorum. Beni savaşa çağırıyorlar. Ben siz yapamıyorlar, görüyor musunuz? dört. iki bin otuz yılındayız. Size şöyle bir dünya göstereyim o süre zarfında. Türkiye Azerbaycan birleşmemiş. Of. Ya beni bırakın ya. Beni bırakın lan beni. Gelin lan buraya. Ben savaşa mavaşa gelmiyorum kardeşim. Evet, paramız bitti bit. Ben size dünyayı gösterecektim. Türkiye Azerbaycan birleşmemiş. Y P G Kürdistan ve Suriye Özgür Suriye gibi birçok devlet hala hayatta kalmış durumda arkadaşlar. Aynı şekilde bu tarafa bakacak olursak İngiltere birçok parça bölünmüş durumda. Naziler sanırsam İngiltere çıkarma atmış. Ee, bana bir sağ devlet savaş açtı galiba. Yok, açmamış. Tamam. Aynı şekilde bu tarafa bakacak olursak Amerika taraflarına. Amerika tarafında Meksika e, yok olmuş durumda arkadaşlar. Aşağı taraflarda Güney Afrika Birliği. Aa, burası hala aynı. Hindistan, Çin. Novgorod Cumhuriyeti kurulmuş. Farklı da bir şey yok arkadaşlar. İtalya parçalanmış. Tamamdır. Çekoslovakya ve Slovenya devletleri bu birleşme hususunda hemfikir. Birleştir o zaman. Abi hayır ya. Çekoslovakya kuruldu. Ben Büyük Moravya kur-, kuracaktım ya. Neyse bu, bu da bize yeter arkadaşlar. Ama bir hükümet biçiminden monarşi olursam ne olur? Çekoslovakya İmparatorluğu yok mu? Komünizm olursam ne olur? İşte yine Miloš Zeman. Ben Moravya kuracaktım ama. Neyse dur bakayım, geri getirebilirim arkadaşlar onu. Demokrasi olursam belki düzelebilir. Cumhuriyet getir. Yok arkadaşlar gelmiyor, gelmiyor ya. Yapacak bir şey yok. Cumhuriyet elli dokuz bin para lazım diyor. Al Cumhuriyet gel.
Faşizmde ne oluyor? Bayrak aynı. Belki Cumhuriyet'te bir şey değişir. Yok arkadaşlar, harita daha da berbat oldu. Neyse, bir sonraki bölümümüze kaldığımız yerden, yani bir sonraki farklı serimize kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Event geldi. Event'te dedi ki Çekoslovakya'yı kurman gerekiyor. Biz de kurduk, yapacak bir şey yok. Ama eğer o eventi kaldırıp Büyük Moravya'ya kurmamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ona göre de bir şey yaparım elimden geldiğince. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.